Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de Kasım ayı indirim ayı olarak bilinir. Bu ay hem satıcı sağlayıcılar açısından hem tüketiciler açısından bir fırsat ayı olarak değerlendirilmektedir. Ancak burada tüketicilerimiz açısından dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. İndirimin gerçek olup olmadığına ilişkin bir sorgulamaları gerekir. Hem de siteleri gezerken bir karar vermeden önce temel ihtiyaçlarını doğru belirleyip ve bir sorgulama yaptıktan sonra karar vermeleri gerektiğini düşünüyoruz. Satıcılar açısından da baktığımız zaman ilk önce fiyatlar bir giydiriliyor, ondan sonra indirime tabi tutuluyor. Burada tüketicilerimizin dikkat etmesi gereken şey bu indirim fiyatıyla 30 gün önceki fiyatının birlikte okunabilir, açık bir şekilde yazılmış halini görmeleri gerekir. Hatta daha ileri gitmek gerekirse 30 gün önceki satış bir faturasını da görmek isteyebilir tüketici, bakabilir yanılmamak için. Ama satıcılar açısından baktığımızda %70'e varan indirimler söz konusu olunca bu indirim ürünlerinin stokla sınırlı olduğu, tüketicileri sadece internet sitelerine çekmek için bir havuç olarak kullandığı ve birkaç ürünle sınırlı olan bu indirimlerin dışında asıl diğer ürünlerini satmaya çalıştıklarını biliyoruz. Bu konuda tüketicilerimizin dikkatli olması, ihtiyaçlarını doğru belirlemeleri ve bir araştırma yaptıktan sonra en doğru ürüne karar vermeleri gerektiği hususunda uyarmak istiyoruz. İkinci önemli husus tüketiciler açısından alışveriş yaptığı sitelerle ilgili güvenlik sertifikalarının, güvenlik ödeme sisteminin olup olmadığı, SSL sertifikalarının olup olmadığı, adres çubuğuna dikkat etmeleri veya da Mersis numaralarına dikkat ederek satın aldığı ürünün kime ait olduğunun ve kurumsal bir yapı olup olmadığının yarın karşı karşıya geldiği zaman en azından haklarını korumak adına adresi belli olan kurumsal bir yapının olması gerektiğine dikkat etmeleri gerekir diye düşünüyoruz. Önemli diğer bir husus da yine bu indirim süreçlerinde gerek bakanlığın, gerek belediyelerin ve gerekse odaların bu fiyat indirimleri konusunda bir denetimlerinin olması tüketicilerimizin lehine olduğunu ve tüketicinin ekonomik çıkarlarını korumaya ait bir denetim mekanizmasını işlemesi gerektiğini bir daha dile getirelim. Bunun yanında yine sitelerde aldatıcı ve yanıltıcı reklamlarla ilgili tüketicilerimizin reklam kuruluna başvurma hakkı olduğunu ve diğer konularda da yine hakem heyetlerine başvurarak hakları konusunda satıcı ve sağlayıcılar hakkında hakem heyetlerine gidebileceklerini de burada dile getirmek istiyorum. Tüketicilerimiz dediğim gibi indirimin gerçek olup olmadığına, 30 gün önceki fiyatla indirim fiyatının birlikte görünecek şekilde sitede görünüp görünmediğine, güvenli sistemin, ödeme sisteminin olup olmadığı, sertifikalı olup olmadığı, adres çubuğuna dikkat etmeleri ve dediğim gibi yine tüketiciler adına, ekonomik çıkarlarının korunması adına denetimin olup olmadığı hususu çok önemlidir ve Kasım ayında tüm bunlara dikkat ederek alışverişlerini yapmaları uygun olur diye düşünüyoruz.